Hadi. Hadi topla kendini artık.
Onlar öldü. Hepsi öldü komutanım.
Onlar ölmediler. Şehit oldular.
Ama ben çok korktum. Ateş bile edemedim. Çok korktum ben.
Sen korkmadın. Sadece neler olup bittiğini gördün. Niçin eğitildiğini gördün. Kiminle savaştığımızı gördün. Sen korkmadın. Biz korkmadık. Biz korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz.
Osman ne yapıyor? Seyret hastayım benim.
Yüksek tutun! Korku nedir bilmeyiz.
Korku nedir bilmeyiz.
Biz dağların erleri.
Biz dağların erleri.
Yuva yaptık göklere.
Yuva yaptık göklere.
Baş döndüren yerlere.
Baş döndüren yerlere.
Engel tanımaz aşarız.
Engel tanımaz aşarız.
Yüce engin dağları.
Yüce engin dağları.
El verip uzanırız.
El verip uzanırız.
Mor siyah bulutlara.
Mor siyah bulutlara.
Ben Türk komandosuyum.
Ben Türk komandosuyum.
Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Her yerde ben varım.
Her yerde ben varım.
Havada.
Havada.
Karada.
Karada.
Denizde.
Denizde.
Çölde.
Çölde.
Batakta.
Batakta.
Çatakta.
Çatakta.
Çeliktepe'de.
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 Her zaman ve her yerde.
Her zaman ve her yerde.
Hazır.
Daima hazır.
Hazır.
Daima hazır.
Kim?
Komando.
Kim?
Komando.
Olamazsın.
Ya.
Olamazsın.
Ya.
Komandolar.
Allah.
Komandolar.
Allah.
Allah Türk komandosunu korusun.
Amin.